Hepinize merhaba harcolar. Ben Harco. Bugün kankamla beraber Retail Royale'in ikinci videosunu çekiyoruz. Değil mi kanka?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Oyunu çektik bitti. Hadi bay bay.
<chuckles> Aynen kanka.
Daha oyuna başlamadan oyun bitti.
Kanka sen neyi seçeceksin?
Star Northwest'te seçeceğim yine. Aa ben Aynen.
Storage Note ve
Ya kanka gelme ya.
Ne gelmesi oğlum?
Ha buraya geleceksin sandım, sordun ya.
Ya kanka dur, baslamasana bir. Hemen bir ayarladan bir şey yapmam gerekiyor.
Kanka bot bana doğru geliyor. Bari tam şuraya.
Bana ne? Hareket etme. Tamam.
Tam bari şuraya saklanayım. Bot geliyor çünkü.
Tamam basma.
Tamam. Aa direkt yanımda saplı var.
Tamam bana da bot dalıyor. Ya bu botlardan nefret ediyorum biliyor musun?
Kanka.
Botlar mal.
Aa kanka ok buldum ama yayım yok. Yay için bir şeyler bulmam gerekiyor galiba dedi.
Evet öyle. Kanka ben çok güzel yer buldum biliyor musun? Bayağı eşya çıkıyor. Oha!
Aa mavi yere giremiyorlar.
Evet giremezler mavi yere.
Adam kapımda şey gibi kaldı. Ne çıktı? Coal Blast mı?
Ne gibi?
Kanka acayip iyi bir şey buldum.
Ya bu ne oğlum?
Hayır.
Botlar çok OP ya.
Ne?
Adam salmıyor benim pesimi. Bot salmıyor benim pesimi.
O kanka ikisi de bana sallıyor. Saldırıyor. Aa bak. Aa kanka ben bunu kapıdan geçebilirim. Mavi yere giremiyor dediler ya. Aa kanka kapımda şey gibi kaldılar. Adamlar anca vuruyor.
Kapıdan kesebilirsin kanka.
Ne?
Kapıdan kesebilirsin botları. Evet.
Kanka bir canlı kaldı birini. Kestim birini. Aa bir türlü vuramadım lan. Benim bilgisayar kasıyor.
Kapıdan kes.
Bunu da kestim. Akseni alayım. Maçeteni alayım.
Maçete o kadar güzel değil. O yüzden ben maçeteyi atıp adamın tomahawk'ını aldım.
Yok ben maçeteyi eritip kendime bıçak falan yapacağım. Bu sen misin?
Evet ben de bıçak yaptım.
Bak elinde iyice akse var.
Airdrop'u bu arada almam gerekiyor.
Nereye düştü dedi?
Ben airdrop'a olsun.
Kanka nereye düştü dedi?
Bilmiyorum ki ben de duymadım. Ya kanka botlardan nefret ediyorum.
Nereye?
Geldi bana saldırıyor ya.
Galiba kanka airdrop yanıma düştü. Aynen tam da dibimde.
Ya kanka ya. Bot bana saldırıyor kanka ya.
Northwest. Benim de peşimde bot var. Bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Hem koşuyorum hem kesmeye çalışıyorum. Şu anda bot bıraktım şeyi.
Ya ben bu botu tutacağım ama ha. Geber lan.
Oh. Çok iyi şey verdi.
Ne verdi?
İçe akse çıktı bottan.
Oğlum bana gelmiş yalan airdrop.
Onun dibindeyim. Ama o benim hakkımda. Ben koştum ilk önce.
Yo oğlum ilk önce bu sen misin?
He.
E oğlum ben gördüm ilk önce.
Ama ben koştum.
Açabiliyor musun? Ben aldım. Kaç. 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 Al al hadi ya al.
Al ya, istemiyorum. Neymiş?
Ben de var zaten.
Aa, Hunter Machete mi? Alırım o zaman.
Evet. Ya ne sen ne kavalı ya.
Kanka.
Benim dibime düşmüş sen geliyorsun.
Oğlum ben zaten doğduğum yere düşmüş otomatik. Ben...
Yo benim doğduğum yerde burası oğlum.
Nasıl oğlum?
Bileyim ben burada doğdum.
Allah Allah.
Ya burayı sen mi lootladın bir de?
He.
Oha keycard buldum.
Ne key kartı?
Bilmiyorum ki.
Üstünde ne key kartı yazıyor?
Not East yazıyor. Not, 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 not. Burası. Not East. Burası evet. Kanka hadi bay bay, ben senden artık ayrılıyorum. Ben o aya gidiyorum. Hadi bay bay.
Ey ben de gideyim de tüm pencereleri toplayayım.
Gideyim de su. Ya da ne yapıyorsan yap. Ha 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 ha. Oğlum bu da var ya en güçlü eşyalar çıkıyor kanka, sen bilmiyor musun?
Neler çıkıyor?
Bilmiyorum, bayağı şeyler çıkıyor. X'de.
Aha, lockpick çıktı lan.
Aa şunu atayım. Artık alabileceğim mi su kılıcı he? Abi Hunter Machete mesleği taktım. Özel güç.
Ne özel gücüydü?
Sana her vurduğumda bana enerji gelecek. Enerjim asla bitmeyecek.
Ama bana vurduğunda.
Tamam işte sana 10.000 kere vurursam ne yapabilirsin ki?
Sana enerji gelecek diyor. Can gelecek demiyorum ki.
Tamam da enerji vurmanı sağlıyor kanka.
Kanka ben Note Eas'ta geldim, bir bok yok. Buldum lan, buldum.
Neler var içinde?
Uy kanka.
Dur tahmin edeyim. Revo var anca.
Uy. Ben bunların hepsini var ya net dönüştürdüm amına koyayım.
Ya yeter botlar senin gibi botun ben sesini.
<laughs> Ha, bu arada o kadar güzel bir şey çıkmadı lan.
Gel gel. Abi yine blokladı. Zırhım kırılıyor. Zırhım kırıldı.
Kanka bu arada o kadar güzel bir şey çıkmadı. Yalan söyle. Can çıktı hep. Can can.
Ha sen medikale girdin. O zaman o kart medikal.
Evet medikal oğlum. Evet medikal zaten dedim ya. Met seni açıyor dedim ya sana oğlum. Duymadın mı?
Bilmedim.
He.
Aa, Meyatbal Launcher çıktı bana.
Ya bu dönüştürücü nerede amına sokacağım şimdi ben bu oyunun.
Evet kankam şu anda çıldırıyordu.
Dönüştürücü yok kanka bir tane.
Kanka ortalarda.
Bütün eşyaları kaybettim ya.
Kanka dönüştürücüler ortalarda. Ben şu anda ortadayım. Kendime malzeme basıyorum erittiklerimle.
Ya he.
Ciddiyim. Aa, şu an
Ah stage 1.
neyse ki ben stage 1'de değilim. Stage 3, stage 2'deyim.
Ben stage 1'deyim.
Şu anda ben tüm pencereleri topluyorum.
Öf.
Bir tane bile pencere bırakmıyorum şu anda.
Salak.
Oo, sapli. Backpack mi? Ya oğlum. Zaten backpack var. Backpack niye verirsin?
Kanka ben bu oyundan nefret ediyorum.
Niye, ne oldu?
İşte.
Oo, bolt update. Uzaktan vurabilirim sana.
Hı hı. O işe yarar ya orada.
Ne yarıyor kanka bu?
İyi. Kanka bu arada ben pencil buldum.
Ben kanka bende 4 stack var pencere.
Salak bende de 2 stack var.
Aha, medikal.
Airdrop düşse de alsak ya. Hiç airdrop gelmedi.
Kanka sadece iki kişi daha öldükten sonra savaş başlıyor.
Aa, ben revolver yapabiliyorum. Revolver yapayım o zaman.
Ben iki tane rova yapacağım. Onun için malzemem var. Onu biriktiriyorum.
Benim de var ki işte.
Aha 2 euro. Yine.
İşte benim de olduğu için sana dedim ya kanka yapabiliyorum. Oh! Oh, devoya bak amına koyayım.
Daha senin zırh basman gerek.
Benim zırhım var ki zaten oğlum, onu oyun baslarında bastım oğlum ben. Oyunun basında bastım ben oğlum onu. <laughs>
Hah, sapliğimizi alalım.
Sapli mi? Ya kanka şuna sapli deyip durma ya.
Bedava security vest.
Sapli drop oluyor.
Oh. Şimdi 4 stack 2 stack pencere.
Aa, avul geldi bana. Avul öğrenebiliyorum.
Ne?
Hem de patlayıcı ok geldi bir de.
Tüh. Oğlum patlayıcı ok bana lazım ya.
Ama yay o kadar güzel mi ki ya?
Yay kanka patlayıcı okla mesela 6 vuruyor üstüne bir de ya gittim mi yine aynısını yaptım ya. Of. Patlayıcı ok hem bana damage vuruyor bir de fazladan damage vuruyor.
Ne?
Yani bir ok vuruyor bir de patlayıcı vuruyor. Kanka gel direkt vs.
Ben şuradan bir breaker'ı açayım da.
Kanka direkt vs atak. Gel ortaya.
Dur kanka, canım çok az. Canımı bir doldurayım öyle yap savaşa.
Oğlum vakit bitiyor. 2 dakika kaldı. Bir daha videoya başlatamam.
Tamam o zaman geliyorum. Ama 60 canım var kanka, sen yenersin ki her türlü. Belki tam can istasyonu buldum, hemen dolduruyorum. Tamam neredesin, gel kanka odaya hemen başlayalım.
Kanka. Geliyorum.
Aa, key card buldum hem de security.
Abi orada full revo var ya.
Ya kanka ama şimdi niye buluyorum?
Aynen, niye buluyorsun? Hadi gel. Yapacak bir şey yok kanka.
Soluta bana ne, gidiyorum ki oraya?
Ya ben de geleyim bari.
Tamam gel.
Aa gördüm seni, dur. 2 revo sen al, 2 revo ben alayım. Genelde kanka security ortalarda.
Ama iyi de yok ki bu.
Kanka oraya
Etrafa bak kanka. Kanka ghost ghost ortaya ghost.
yetişemeyiz. Direkt kanka gel ortaya. Başlıyoruz.
Dur lan pencere alayım dur. Tamam hadi.
Kanka security şeyin dışında. Alanın.
Tamam 3 2 1 basla. Kanka sen revolver ne ara bastın?
Basıktı zaten.
Kanka yeter ya.
Gel la direkt Hunter vs'si.
Ya kanka bu ne amına koyayım? E gel lan gel.
Aha artık 160 canım oldu. Ya abi kanka şu şeyi bir dakika bana bir öğret. Nasıl vuruyor?
Ya sağ tık yap.
Yok geri atmayı.
Aha bu işte.
Hani şu E var ya.
Q Q o. Ya aga bir sal da amına koyayım.
Ağzı kırıldı. Abi bir kalp.
Alana öleceksin.
Abi dışarı attı beni ya.
<laughs> Yes kazandım yes be.
Kanka hepinize merhaba harcolar.
Neyse hadi gel baston gel.
Ay, bay bay harcolar. Bu videoda bu kadar olsun.
<chuckles> Bay bay.